Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani Instagram'ı takip edenler bilir. Yani bir tane fotoğraf paylaşmıştım. O fotoğraftaki montajı nasıl yaptığımı, hangi uygulamayı kullandığımı yirmi takipçide açıklayacağımı söylemiştim. Ve otuz dört takipçi olduk. O yüzden açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar, Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Tabii ki de yani karan Gece Karanlığı sekiz yüz seksen sekiz takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, Play Store'a geliyoruz. Ve Spiral Photo Editor Neon Neon Glitch Flu, flulaştırma diye bir uygulama var. Onu arkadaşlar yükleye basıyorsunuz. Ben şu an sildim. Yükleye basıyorsunuz. Yani siz yüklüyorsunuz ama ben yüklemeyeceğim. Siz yüklüyorsunuz ve ondan sonra orada şöyle şu alttaki şeyler var. Şöyle altta. Şöyle şeyler var. Onları seçerek şöyle efektler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar, ben sözümde dururum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ge- Gece Karanlığı sekiz yüz seksen sekiz. Bu videomuz bu kadar da görüşürüz arkadaşlar.